Avatar'ı seyrettim. Çok fenaydı. Çok fenaydı gerçekten.
Oha.
Tan'la beraber gittik işte, o dublajı yapanlar, bana dublaj yaptıran arkadaşlar beraber gittik hatta sinemada. Abav. Oğlum ne fenaydı lan öyle. Bir de gittik, dünyanın parasını verdik, IMAX'te izleyeceğiz falan filan diye böyle. Çok sıkıcıydı ya. Oğlum korkunç sıkıcıydı lan. Yani Tan uyuyakaldı bir ara. Yanımdakiler böyle he gittiler falan. Ben böyle sürekli şeyim böyle uyumamam lazım, uyumamam lazım, uyumamam lazım, uyumamam lazım falan. Çok kötüydü ya. Of. 3 saat 15 dakika bir de. Bir bok da yok. Hiçbir şey de olmuyor. 3 saat 15 dakika ne? Abi 3 saat 15 dakika boyunca bizi su altı motion capture izletti adamlar ya. Bakın nasıl da güzel yüzüyorlar. Su altı bu. Gerçek su yaptık. Motion capture. İyi bok yediniz. Su altında motion capture yaptınız. Ehe. Yani IMAX o parayı hak ediyor mu? Abi ben yıllardır IMAX'e gidiyorum. Tamam, böyle özel filmlerde hep böyle IMAX, IMAX. Yani gidiyorum, şu IMAX'in farkını bir türlü çözemedim. Ya Türkiye'deki perdelerde bir bok yok. Ya ben anlamıyorum. Sinemadan anlayan bir adam değilim. IMAX'in perde farkını benim gözüm seçmiyor abi. Olmuyor ya. Ben hani
Oha.
göremiyorum IMAX'in farkını. Yani benim gerçekten sevdiğim bir tane sinema var. Nişantaşı'ndaki Cinevem mi ne o hatırlamıyorum. O Nişantaşı City AVM'nin gerçekten perdesi çok güzel.
Oha.
Hani o şeyi falan öyle işte karanlık bilmem falan hiç problem yok. Bütün filmleri gönül rahatlığıyla gidip izleyebiliyorsunuz. Oranın şeyini çok beğeniyorum. Bir bildiğim o var. Onu biliyorum bir tek. Geri kalan IMAX'miş, oymuş, buymuş ben anlamıyorum abi.
Mantıklı.
Gene anlamadım. İnsan insanoğlu hoş geldin, teşekkür ederim. Gittim işte Avatar'ı da IMAX'te seyrettim. Way of Water'ı gene anlamadım. IMAX'in olayını gene anlamadım yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum. İzledik. Korkunç sıkıcıydı. Gerçekten vakit ve para kaybıydı yani Avatar benim için. Ki ilk filmini severim ben. İlk filmin de ne kadar çok gömüldüğünü biliyorum Avatar'ın. İlk filmini severim. Bir kere seyrettim ama sevmiştim izlediğimde. O zaman da 3 boyut teknolojisi falan filan da çok ilginç gelmişti. Şu an hiçbirinin bir albenisi yok. <sighs> Türkiye'de IMAX izlenme sözü doğru sanırım. Sırf ön yargıdan gidesim gelmiyor. Bir şey yok abi. Yani normal sinema ne bileyim yani bilmiyorum. Ben IMAX farkını anlamıyorum abi. Son dönemde James Cameron niye böyle kararlar veriyor? Son dönemde dediğin son kaç? 10-15 yıldır falan mı? Film sıkıcı, olay IMAX değil. Tabii ki değil. IMAX apayrı konu da ben işte bir sürü filmi IMAX'te seyrettim. İlk gittiğim film Guardians of Galaxy'ydi galiba. Orijinal Guardians of Galaxy'ye galiba IMAX'e gitmiştim. Şöyle de iyi böyle de iyi dedikleri için. Gittim, bir bok yoktu. Sonra Force Awakens'a gittim, bir bok yoktu. Rogue One'a gittim. Last Jedi'ye gittim. Bumblebee'ye falan, o basın gösterimiydi IMAX'te, benimle alakası yok. Neyse ki para vermedim. Yoksa Bumblebee'ye beni götüremezdiniz sinemada zaten de. Yani öyle bir dünya filme IMAX'e gidip seyrettim.
Mantıklı.
Hiçbir zaman da farkını anlamadım abi. Guyver'ı hiç izledim mi? Yok, Guyver'ı biliyorum da hiç izlemedim ya.
2030-2040 serisine kadar son ya 4 tane, evet, toplam 5 tane Avatar filmi yapılacaktı galiba totalde.
Oha!
Birinci dahil buna. Yani şu anda 3 tane daha film var diyebiliyorum. Ah.